Bolulu Habib Bey Konağı, bilinen adıyla Bulgur Palas, yirminci yüzyıl İstanbul sivil mimarisini yansıtan önemli örneklerden biri. Fatih'te şehrin yedinci tepesi olarak tanımlanan Koca Mustafa Paşa Tepesi'nde bulunan görkemli yapı, dönemin Bolu Milletvekili Mehmet Habib Bey tarafından yaptırıldı. Tahıl ticaretiyle zenginleşen Bolulu Mehmet Habib Bey'in Bulgur Kralı Habib Bey adıyla ünlenmesi, konağın da zaman içinde Bulgur Palas olarak anılmasına sebep oldu. Bulgur Palas'ın inşa sürecinde maddi açıdan büyük bir yükün altına giren Mehmet Habib Bey'in ödeyemediği borçları nedeniyle bin dokuz yüz yirmi altı yılında Osmanlı Bankası'na devredilen yapı uzun yıllar Osmanlı Bankası arşivi olarak kullanıldı. Aynı dönemde banka çalışanlarının konutu olarak da işlev gördü.
Osmanlı Bankası'nın bin dokuz yüz doksan altı yılında bir holdinge, iki bin bir yılında ise aynı holdingin çatısı altındaki özel bir bankaya devredilmesiyle mülkiyeti de el değiştiren yapı yıllarca kendi haline terk edildi. bin dokuz yüz on iki yılında tasarlanan Bulgur Palas'ın İtalyan mimar Giulio Mongeri'nin imzasını taşıdığı düşünülse de bu bilgi günümüzde de kesinlik kazanmış değil. Ancak mimari özellikleri açısından Mongeri'nin de öncüleri arasında yer aldığı birinci Ulusal Mimarlık Akımı'nın başarılı bir örneğini sergiliyor. Etrafı yüksek duvarlarla çevrili bir avlu içinde yer alan Bulgur Palas ve müştemilatları kargir olarak inşa edildi. Yapının inşasında kullanılan malzemelerin bir kısmının yurt dışından getirildiği biliniyor. Ana yapının cephelerinde kullanılan sivri kemerli pencere açıklıkları, yapının girişinde kullanılan mukarnaslı sütun başlıkları, geniş saçaklı kulesi, müştemilatın cephesindeki Selçuklu dönemine gönderme yapan firuze ve lacivert renkli yıldız motifleriyle bitkisel kompozisyonlu çini şeritler dönem üslubunun en belirgin özellikleri arasında yer alıyor.